Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Onun hayatı boyunca maddiyata nasıl baktığı, geride ne bıraktığı ve servetini nasıl değerlendirdiği yıllardır tartışılan bir konu. Peki Atatürk gerçekten neye sahipti? Hangi mal varlığını, hangi çiftlikleri, hangi tesisleri ardında bıraktı? Ve en önemlisi, bunlarla ne yaptı? Gelin tarihi belgelere dayanan bu şaşırtıcı listeye birlikte bakalım. Atatürk'ün mal varlığına dair kayıtlar arasında ilk dikkat çeken unsur sahip olduğu geniş arazilerdir. Bunların çoğu halk arasında çiftlikler olarak bilinir. Fakat bu çiftlikler aslında birer tarım laboratuvarı, modern Türkiye'nin tarımsal dönüşümünün ilk örnekleriydi. Listede karşımıza çıkan ilk bölüm, 582 dönümlük meyve bahçeleri. Çeşit çeşit meyve ağaçlarıyla dolu bu alan sadece bir tarım üretimi değil, ülkeye örnek olması hedeflenen bir üretim modeliydi. Bunun hemen yanında ise 700 dönümlük dev bir fidanlık yer alıyordu. Burada yaşları ve türleri farklı tam 650 bin fidan bulunuyordu. Bu rakam sadece bir özel mülkü değil, bir ülkeye gelecek yüzyıllar boyunca nefes olacak bir doğa mirasını temsil ediyordu. Ve yine bir başka kayıt, 400 dönümlük Amerikan asma fidanlığı. İçerisinde 560 kök bağ çubuğu bulunan bu alan, bağcılıkta modern yöntemlerin öncüsü niteliğindeydi. Atatürk'ün en bilinen yatırımlarından biri kuşkusuz orman çiftliğiydi. Ancak çoğu kişi bu çiftliğin sadece bir arazi olmadığını bilmez. Kayıtlara göre orman çiftliğinin içinde özel sulama sistemleri, kanalizasyon altyapısı, telefon ve elektrik tesisatı, küçük beton köprüler, özel yollar ve içme suyu dağıtım şebekesi bulunuyordu. Yani aslında bu çiftlik kendi içerisinde bir mini şehir gibiydi. Aynı şekilde Yalova'daki çiftliklerde ve Silifke Teke Çiftliği'nde de özel su tesisatları, telefon hatları, elektrik bağlantıları ve köprüler yer alıyordu. O dönem için bu tür altyapı yatırımları bir çiftlikte bulunması olağanüstü sayılabilecek unsurlardı. Çünkü Atatürk kurduğu her alanı bir model, bir örnek, bir rehber olması amacıyla tasarlıyordu. Bu çiftliklerin bir kısmında çiftlik müzesi ve küçük ölçekte bir hayvanat bahçesi bile mevcuttu. Tüm işletme araçları, demirbaşlar ve ekipmanlar tam bir kurum düzeniyle kayıt altına alınmıştı. Bir çiftliği çiftlik yapan en önemli unsur üretim gücüdür. Atatürk'ün mal varlığı listesi incelendiğinde karşımıza devasa bir tablo çıkıyor. 13.100 baş koyun, kıvırcık, merinos, karagül, karaman ırkları ve melezleri, 443 baş sığır, simental, Hollanda, Jersey ve daha birçok ırk, 69 adet at, Arap, İngiliz, Macar ve yerli ırklar, 58 adet çoban merkebi, 2450 tavuk, Leghorn, Rhode Island ve yerli çeşitler. Bu rakamlar bir özel mülkiyetten çok modern bir tarım enstitüsünü andırıyor. Atatürk'ün amacı da aslında tam olarak buydu. Türkiye'nin tarımsal üretimde kendi kendine yetebilmesini sağlamak. Çiftliklerde kullanıldığı kayıt altına alınan makineler de dikkate değer. 16 adet traktör, 13 harman ve biçerdöver makinesi. Tüm zirai alet ve ekipmanlar Yalova'da bulunan 35 tonluk bir deniz motoru, 5 adet kamyon ve kamyonet, 2 adet binek otomobil, 19 adet yük ve binek arabası. Yani Atatürk'ün çiftlikleri çağının çok ötesinde bir tarım teknolojisiyle donatılmıştı. Ve tüm bu varlıklarla ne yaptı? İşte belki de en çarpıcı nokta burada. Atatürk, sayfalar dolusu kayıtta ifade edilen tüm bu mal varlığını, traktöründen asfalt yoluna, köprüsünden hayvanına kadar her şeyi hazineye bağışladı. Ne ailesine bıraktı, ne başka bir kuruma. Her bir dönüm toprağı, her bir hayvanı, her bir makineyi milletine teslim etti.